Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Serin bir İzmir havasında güzel bir galibiyet aldık. Sezon başından beri maçın başından sonuna kadar gerçekten istediğimiz oyunu oynadığımız bir maç oldu. Maçın başından sonuna kadar her şey istediğimiz gibi gitti. Maç öncesinde kafamızda belirlediğimiz, bu maça dair belirlediğimiz senaryoya uygun bir şekilde maçın başından sonuna kadar her şey ilerledi. Topun bizde kalması, top rakibe geçtiğinde hemen önde baskı yapıp ya da kendi alanımızda kaldığımızda doğru alanları savunup hemen topu kazanmamız beni çok mutlu etti. İnşallah önümüzdeki maçlarda da galibiyetlere devam edeceğiz. Sezon başı belirlediğimiz oyun felsefesine, oyun disiplinine devam ederek önümüzdeki maçlarda da bu şekilde ilerlemeyi inşallah ümit ediyorum. İnşallah doğru oyunla, doğru mücadeleyle karşı takıma biz de sakatlık olmadan ilerleriz. Bu maç bizim için çok kritik bir önem arz ediyordu. 5 puanlık bir maçtı. Kazandık. İyi oyunla, doğru oyunla kazandık. Keyif de aldık. Kalecimden forvetime kadar abilerim, Can abim, Mesut abim başta olmak üzere kaleciden forvete kadar herkesi tebrik ediyorum. İnşallah devamı gelir. İyi akşamlar.